Yeşil sahalarda rüzgar biz oluruz. Formamızla gururla her maça koşarız. Osman Gazi'nin yüreği inancı doludur. Osman Gazi Yunuseli sahada dimdik durur. Osman Gazi Yunuseli vur golleri. Sahaya çıkınca titrer her yeri.
Alma orada. Ozan.
Osman Gazi'nin şanlı sesi. Bu kulüp bizim, bu aşk bitmez ki.
Evet, hemen devam. Orada.
Omuz omuza savaşırız her an. Kalbimizde sevda, sahada fırtınan.
Ayağı oyna.
Gençliğin umudu, semtin gururu.
Yiğit biraz hareketli ya. Biraz hareketli.
Her zaman alnı onurlu. Osman Gazi Yunuseli vur golleri.
Yap baskıyı.
Sahaya çıkınca titrer her yeri.
Baskı Salih, baskı Salih, baskı. Baskı.
Osman Gazi Yunuseli'nin şanlı sesi.
Evet, devam et. Devam et, tekte. Aferin.
Bu kulüp bizim, bu aşk bitmez ki.
Kale. Elle, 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 elle. Devam et, Yiğit, devam et.
Lan beni ver. Beni ver. Lan pası versene.
Baskı yap, baskı yap.
Kim var sırada? Gel. Sen mi? Gel gel gel. Gel.
Sahaya çıkınca titrer zemin. Osmangazi Yunuselispor başlar yine derin. Formamızda ter, kalbimizde iz. Osman Gazi'nin gururusun biz. Yeşil sahada aslan gibi rakip tanımaz. Bu yürek hep diri, tribün coşar, sarsılır şehir. Osmangazi Yunuselispor'la dolup taşar bir şiir. Yürek bizde, güç Yunuseli'de. Her maç zaferle biter bile bile. Osman Gazi'nin umut dolu sesi. Osmangazi Yunuselispor yükselir her nefesi.
Hadi Yusuf.
Yürek bizde, güç Yunuseli'de. Her maç zaferle biter bile bile. Osman Gazi'nin umut dolu sesi. Osmangazi Yunus Eli Spor yükselir her nefesi.
Vur vur.
Demeyin.
Hadi annem.
Her pas bir tarih, her gol bir destan. Bu takım sevda, bu takım ferman.
Ah be.
Hadi be. Hadi.
Vur vur.
Dolu sesi. Osman Gazi Yunuselispor yükselir her nefesi.
Evet hocam. Hocam ayağını garanti
Vur. Gol be. Attı bak. <laughs>
Helal size be, helal.
Kim attı?
Devam et.
Yap ortanı. Bırak işte, kornere çıktı ya.
Hadi. Hadi Hamza. Yenilme yavrum hadi.
Ayağa oyna, ayağa oyna. Hamza yeter.
At kale.
Osman Gazi Yunuseli vur golleri.
Hadi hadi. Şimdi. Kapat, kapat.
Vur, vur.
Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi yavrum be. Hadi be oğlum be. Hadi be.
Çınar gel. Evet çık şimdi, çık topla, çık çık. Çık yürü yürü. Yürü önündeki yürü. Hadi.
Kalbimizde sevda, sahada fırtınan, gençliğin umudu, semtin gururu.
Hamza, Hamza kontrollü burada bak.
Osmangazi Yunuseli her zaman anlı, onurlu.
Kale.
Osmangazi Yunuseli vur golleri.
Eren adama pas attı. Eren adama pas atıyorsun Eren ya.
Sahaya çıkınca titrer her yeri. Osman Gazi Yunuseli'nin şanlı sesi.
Arka tarafı kontrol et.
Bu kulüp bizim, bu aşk bitmez ki. Oh, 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 oh.
Vurdurma. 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 Nasıl vurduruyorsunuz be? Ya izliyorsunuz.
Vur.
Hadi Ahmet, hadi Salih. Hadi.
Yeşil sahalarda rüzgar biz oluruz. Formamızla gururla her maça koşarız. Osman Gazi'nin yüreği inancı doludur. Osmangazi Yunuseli sahada dimdik durur.